Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte eskiden sevdiğimiz bir oyunla karşınızdayım. Hem de ne severdik be. Happy Wheels. Alkış, alkış, tebrik edin beni. Tebrik edin beni. Kaç senelik oyuna geri döndüm oynamak için. Ha? Ne, ne için biliyor musunuz? Nostalji serisi yapıyordum ya, eski oyunları oynadığımız. Bu da artık o seriye değer bence. Happy Wheels. Bu da eski sonuçta. Kaç sene oldu? Gerçekten bayağıdır oynamıyorum bu arada. Nasıl oynandığını bile unuttum. Eskiden biliyorsunuz ben proydum ya. Happy Wheels prosuydum yani. Happy Wheels deyince aklınıza ben geliyordum. Çünkü ben proydum. Herkes oynardı ama ben gelirdim. Çünkü proydum. Happy Wheels prosu. Bakalım o proluktan bana neler kalmış arkadaşlar. Bugün haftanın en popülerlerini oynayacağız yine. Bak hala oynanıyor. Bak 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 bak. Görüyor musun? Ege Baba Pro otuz üç harita yapmış. Ege Baba Pro otuz üç. İnşallah videoyu izler Ege Baba Pro otuz üç. Ne kadar güzel isim o. Haftanın en çok oynanan bölümleri. Impossible yüzde doksan sekiz nokta sekiz mi? Dur buna sonra gelirim. Bekle, buna sonra gelirim. Drawing Power. Bunu oynayalım bakalım bu neymiş arkadaşlar. Böyle garip garip bölümler oluyordu bir de. Ha, ekranı bekle diyor. Bekliyorum. Bekliyorum şu an. Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Tamam oldu sanırsam. Şeylere tıkla diyor. Çiz diyor. Ee, çizdim. Finish. Allah Allah. Bu neydi şimdi ben anlamadım. He, bu adamı düşürdük ki kılıcı düştü. Ben böyle çize çize oyun oynayacağım şimdi, anladım. Ha siktir, çok güzel lan. Çok mantıklı. Harbi çok mantıklı. Çok hoşuma gitti. Acaba böyle büyük mü yapmam gerekiyor? Böyle büyük yapmam. <gasps> Oğlum çok iyi lan. Ben de diyorum bu ne amına koyayım. Bomboş bir bölüme geldik. Troll bölüm falan da herhalde dedim. Halbuki çok mantıklıymış da bir şey diyeceğim. Ben nasıl ilerliyordum bununla? Şöyle W'ye basıp. Allah Allah. Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ben bu merdiveni bile tırmanamıyorum. Bu normal mi? Değil değil mi? Değil değil biliyorum. Aa, merdiven çıkamıyorum ya. Tamam arkadaşlar durun. Yükleniyor şu an. Proluk geri geliyor, bekleyin. Tövbe estağfurullah. Tamam bir kere. Lan bir, çık bir merdiven çıktım, onu da aşağı düştüm ya. Oldu tamam, bir tane çıktım. Ama bu bu çok sinir bozucu bir şey ya. Hop geçtim. Tamam geçtim. Huu, altını çizeceğim ki düşsün. Ha? Burayı da burayı da. Huu, görüşürüz. Aa, dur düşmeyeyim. Oy çok kötü öldüm. Şurayı açayım. <laughs> Görüşürüz. Lan çok hoş bölüm bu. Çok hoşuma gitti benim. Bridge. Ha, köprü yapalım. Abi. Lan sus lan, tamam öldün işte ya. Sus. Arkadaşlar hepsini çizdim. Şöyle sağlam bir köprü olsun istedim. Lan sus sus, öldün öldün. Heh tamam geldik şimdi, bakayım burayı mı açayım böyle? Aynen açtım burayı. Oy oğlum bu nasıl bir harita ya? Çok iyi başladık lan Happy Wheels'a. Vallahi çok iyi başladık lan. İleri gidiyorum yanlışlıkla. Dur şurayı aç abi. Bir şey diyeceğim. Şurayı da aç, kafam düşecek. Hayır!
Götüm. Siktir ya. Her şeyi baştan mı yapacağım? Geri geldim. Ben geldim. Ben geldim. Geri geldim. Sakın buradan bir daha düşmeyeyim ya. Çok sinir bozucu burada düşmek. Niye öyle düştüm ki mal gibi? Önümü açacağım ama kendi kendine kayıyor ya arkadaşlar. Onun hızını ayarlayamadım. Yani biliyorsunuz paslanmışız ya. Uzun zamandır hep... Ha siktir. Aa, niye, niye beni aldın? Ee, ağzına sıçayım senin ya. Oğlum onu nasıl kurtulacaktım ben ondan ya? Ya tam kazanıyordum, yapma ya. Geldim, tamam gene geldim. Hadi abi orayı ben nasıl geçeceğim ama ya. Vallahi nasıl geçeceğim, lütfen yapma ya. Orası bir daha denk gelmesin bana. Oğlum oyun çok kolay gözüküyordu, bir anda zorlaştı lan. Hayır! Bu benim mallığımdı. Bu benim mallığımdı. Ya ben anlamadım. Altı üstü şunun üstüne durmam gerekiyor. Ben bunu nasıl başaramıyorum ya? Vallahi bak çok sinir bozucu ya. Hadi abi. Gözünü seveyim öldürmesin beni ya. Gözünü seveyim. Ama çok saçma ya. Ha ölecek, ölecek. Ölmedik, ölmedik, ölmedik. Tamam. Ölmedik. Attım kendimi aşağı buradan. Huu, ya checkpoint'i falan yok mu bunun? Dur. Dur tamam dur. Tekne yapacağız ha kendimize. Tekne yapacağım. Nasıl yapacağım tekneyi? Abi ya ama sen böyle tekne oldu bence. Bir şey diyeceğim, ben yaptım bu işi ya. Hadi geçeyim şu bölümü ne olur ya. Oğlum çok kolay bir şeye benziyordu. Beni zorlamaya başladı bu ya. Hadi gözünü seveyim be. Vıy, nehirde gidiyoruz. Yirmiye gidiyorum. Nasıl aklıma geldi ama on numara espri. Vıy, bitti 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 bitti. Ya Rabbi şükür be. Oy özlemişim bu sesi ha. Rope swing. Ben rope swing prosuydum ya. Sen manyak mısın ya? Nasıl yapıyorduk? Siktir. Nasıl yapıyorduk ya? Abi neyle tutunuyorduk hatırlamıyorum ki. Söyle bana. Valla Space'le, Space'le tutunuyorduk arkadaşlar. Buradan saldık kendimizi şimdi. Böyle yavaş yavaş iniyoruz. Çok eğlenceli. Rope swing'e bayılıyorum. Sonuncusunu tutacak mıyım? Bunu mu tutacağım? Tuttum. Tuttum mu? Baca kollar kırılacak. Tuttum tuttum yine tuttum. Ben yapıyorum ha. Aha vallahi yapıyorum. Vallahi yapıyorum. Bir şeyler yapıyorum ben. Has siktir. Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? Tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Ben anlamadım. Has siktir ya. Yanlış bir şeyler oldu galiba arkadaşlar. Evet bir daha yapıyorum bakayım. Orada çünkü yerde kaldım. Bunu bırakmamam mı gerekiyor? Ben anlamadım ya. Galiba bırakmamam gerekiyor. Tutundum. Woo, böyle beni attı. Aha. Aha. Ne oluyor lan? Çok kolaydı.
Çok kolaydı ama çok güzeldi biliyor musunuz? Vallahi çok kolaydı ama çok güzeldi. <gasps> Sword Throw mu? Abi bugün bütün böyle anılar depreşiyor ya. Kılıcı alıyoruz böyle fırlatıyoruz çocuğa. Ondan sonra alıyoruz. Böyle amına koyayım çocuk takıldı. Çocuk takıldı. Çocuk amına koyayım. Dur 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 dur. Ha! Lan yine çocuğa gitti. Ya! Nasıl? Oğlum bir dakika, nasıl kazandın? Daha çok vardı, daha çok vardı. Dur. Daha çok insan var. Bak Meh'i de indirdim. Ondan sonra dur arkaya indireceğim. Aa, arkayı nasıl indiremedim ya? Aa, ben demin nasıl kazandım hiç herkesi öldürmeden? Ha siktir. Ne oluyor ya? Elimde niye seksen beş kılıç var? Benim şu arkadakini vurmam lazım. Ekstra kılıç geldi. <laughs> Hayattaki şansım amına koyayım. Nasıl ya? Oğlum ben demin nasıl oyunu kazandım bu arada ya? Dur bir daha. Çok eğlenceli oğlum, ben Sword Throw'lara bayılıyorum. Şimdi sen gittin. Seni düşürdüm yanlışlıkla. Aa, win. Ha, arkadakini atınca winmiş. E tamam, ben zaten zoru başarmışım arkadaşlar. Demek ki arkadaki zor ki attık yani, anladın mı? Pogo Impossible yüzde doksan. Spike Fall mu? İşte bu. Benim proluğum işte bu. Arkadaşlar Spike Fall'larda bildiğiniz gibi ince ayar gerekiyor. İnce ayar. Yaptım mı aşağı kadar kazanıyorsunuz. Bak izle. Aşağı kadar iniyorsunuz, kazanıyorsunuz. Tekte. Tekte. Tek ya tek. Bak unutmamışım. Paslanmamışım. Niye? Çünkü ben Spike Fall prosuydum. Ya hatırlayanlar yoruma bir yazsın. Floor is lava. Sword Throw iki bin yirmi bir daha oynayacağım Sword Throw. Lan çok iyi. Gel bakayım. Şimdi arka tarafta win var. Bu suyla klavyemi bozmuş yine öndeki adam. Bu çocukların yemeğini yemiş. Gitsin o. Ondan sonra daha fazla kılıç. Abi kafama düşüyorlardı ama öyle olmaz. Hıça! Bu Justin Bieber galiba. Niye öyle oldu bilmiyorum ama. Oo, alttakini öldürdük. Nasıl öldürdüm bilmiyorum. Hıya! Hıça! Hıya! Lan ya! Lan dur dur, ben bu üsttekini nasıl öldüreceğim? Az siktir, tepeye çarptı. Bu son kılıçla arkadakini atmam lazım ki win olsun, dur. Lan çocuğu aldım. Lan çocuğu bırak. Çocuğu bırak. Çocuğu bırak. Çocuğu bırak. Oğlum lan çocuğu bırak. Lan aşağı düşeceğim. Heh tamam. Ya! Nasıl win'e attım ama son anda? Nasıl son kılıçla nasıl win'e attım? Ya ben Sword Throw Pro'suyum. Floor is Lava. Gel Floor is Lava oynayalım bakalım. Aa, Pogo. Bayağıdır Pogo oynamıyoruz. Çünkü bayağıdır Happy Wheels oynamıyorum. Aa, aa, lava geldik. Lava geldik arkadaşlar. Doğru, lava. Floor is Lava'ydı. Lan Pogo çok zor lan. Şimdi hatırladım da. Vallahi Pogo çok zor. Çocuk dur, parçalanacaksın çocuk. Geçmiş olsun çocuk. Allah.
Ya. Hı, nasıl? Oğlum ben Pogo Pro'su muyum? Hıça. Aldım onu da. Buraya mı gideceğim şimdi? Takla ata ata gideyim. Bitti mi? Ya ben çok iyiyim ya. Easy falan diyor ama siz bakmayın arkadaşlar. Korkmayın diye diyor. Hard Pogo Dodge mu? Pogo Dodge. Ha, Pogo Dodge ha? Pogo Dodge. Yapamaz mıyız yani? Anlamadım. He, severiz böyle şeyleri. Dur. Dur böyle şeyleri ben bayılırım. Dur. Dur. Ananı avradını. Dur dur ben bunu geçerim he. Harbi geçerim. Sadece birazcık ısınmam lazım. Tamam. Bak ölmedim. Bir daha atmaz değil mi? Yok bir daha atmıyor. Götümüzde ama ananı avradını ya. Saplandık yere, kötü oldu bu. Dur bakayım abi. Şunu şöyle dodge'lasak. Aa, yapma be. Çok kötü oldu. Abi. Uçuyor. Ah. Nasıl yapılıyordu lan bunlar? Hıçıyor. Kafama geldi direkt. Ya. Ah. Oğlum her seferinde yakalıyor lan. Bak şöyle fake atayım. Hop. Bir şey değil mi? Ben yaptım bu işi. Ben bu sporu yapıyorum arkadaşlar. Şuraya şöyle göstersem. Aa vurmadı. Niye vurmadı? Hıça. İyi iyi bir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Ah siktir. Oldu oldu. Ah ah ah. Ah canım benim ne oluyor? Canın. Canınız. Ah be. Dur tamam. Dur abi dur. Oğlum. Bu harbi zormuş ya. Bu harbi zormuş yani. Dur. Ha, lan niye çalışmadı ya? Ha tamam ayağımız koptu, bir şey olmaz. Lazım değil zaten. Çünkü hmm. Uf, ya abi ne güzel dodge'luyordum ya. Bak şimdi bak bak izle. Hareketi kes. Nasıl ya? Sıkıştı burada. Bak bak izle, hareketi kes arkadaşlar. Hıço. Ya şu ikincisine denk gelmese var ya. İzle hareketi kes. Hıço. Nasıl ya? Oğlum bu bölüm beni sinir etti. Bu bölümü geçmem lazım. Tamam bir şey olmaz. Bir şey olmaz oradan. Hah tamam kurtuldum. Vallahi kurtuldum. İlkini geçtim. Tamam şimdi burayı da geçtim mi? Kafa lazım geçmek için tabi. Arkada mayın varmış, ona çarpınca geçti ya. Çok kolay oldu lan. Tamam o zaman arkadaşlar şu Impossible'a gelelim mi ya bakayım. Ha deminkini geçmişim ben. Sen bana ne diyorsun Impossible yüzde doksan sekiz nokta sekizmiş bilmem neymiş. Win niye vermedi? Win niye vermedi? Geçtim ben. Arkadaşlar ben geçtim.
Bekle, izle. İzle şimdi. Dur bekle. Bak izle. İzle arkadaşlar, izle. Bak sen kimsin ya? Sen kimsin yüzde doksan sekiz nokta sekiz impossible'mış falanmış filanmış. Ne oldu? İkinci deneme lan, ikinci deneme. Puh sizin gibi. Puh ezikler sizi. Kaç senedir oynamıyorum. İkinci denemede geçtim ya. Allah'ım yarabbim, ne kadar kötü bu insanlar ya. Bu nedir ya? yüzde doksan sekiz nokta sekiz impossible'mış ya. Ben bir tane daha oğlum rope swing mi yapsam? Yoksa sword throw mu yapsam? Battle Flip Legend mı? Ya sen ne diyorsun? Gel buraya. Battle Flip gel. Gel gel. Hop. Lan kırıldı. Hop. İzle Savage. Az siktir be. İzle bir daha bir daha dur dur. Olmadıysa oldu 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 oldu. İzle Savage. Savage. İzle, Savage'e geliyor. Hack mi? Ananı avradını, hack. Hack. Hack bu çocuk. Hack bu çocuk. Ya bu çocuk hack ya. Oğlum oradan çıksın o. Bak izle. İzle arkadaşlar. Savage. No way. Ha, üçünü birden. Üçünü birden tutturdum. Üç tane battle flip. Hepsi müthiş yerlere gitti. Boktan bir bölümmüş, çaktırmayın. Jetfall, jetfall. Bir düşüş yapalım bir son bir ya. He, şununla bir düşelim ya. Dur bakayım nasıl bir şeymiş. Ha, böyle jetler sizi ittiriyor falan. Çok kolaydı. Oğlum bu ne ya? Ya bunlar benim geleceğime haber vermediniz mi abi siz? Ha? Benim geleceğime haber vermediniz mi ya? Rope swing. Ver bakayım rope swing. Hop. Fazla mı gittik? Yo, gayet güzel gitmişim. Kafam niye takıldı? Kafam takıldı, kafam. Ananı avradını ya. Kaydık kaydık kaydık. Lan kolum koptu. Kafam koptu. Sokarım ağzına ha. Ben bu bölümü geçeceğim. Bekle. Niye kolum koptu? Lan çocuğu mu almam gerekiyor diyor yoksa adamı daha doğrusu, çocuk da değil o. Lan ay Lan içeride kırıldık. İçeride yaşamıyorum ki ben. Şu an içeride öldüm oğlum ben. Bak kafam koptu. Nasıl yaşayayım ki ben? İmkansız lan. Şimdi bir dakika. İmkansızsa benim işim değil mi bu? Al, alamadım seni bir adam. Ah kafam koptu yine. Bak izle, izle. Nasıl kazanıyorum izle bak şimdi bak. Bak. Hop kendimizi böyle atıyoruz ki yavaşlayalım. Yavaşlayalım. Yavaşladım. Kafam kopmadı. İzle şimdi içeriye girerken kafa üstü girmeseydik iyiydi. Bacaktan girseydim iyiydi. Aa yaşıyorum, yaşıyorum. Vallahi yaşıyorum. Win mi? Win mi? Ver win'imi. Ver win'imi. Nereye gidiyoruz ya? Abi orada Victory kolaydı. Oğlum ben çok iyiyim ya arkadaşlar. Bir gram paslanmamışım ya. Her şeyi ikinci, üçüncü denemede yapıyorum ya. Çok iyiyim ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna gelelim. Eğer daha fazla Happy Wheels videosu istiyorsanız videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Belki bir kere daha çekebilirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Özlemişim gerçekten. Ne oynardık eskiden be. Üf. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer hala abone değilseniz dört milyona gidiyoruz. Daha çok var ama gidiyoruz işte. Bakalım iki sene sonra dört yüz inşallah. Hadi kendinize iyi bakın, ben kaçıyorum. Bay bay.